Evet, merhabalar. Bir yol sohbetiyle karşınızdayım. Piyasanın son durumunu konuşacağız. Bu son hafta neler oldu? TOGG siparişiyle ilgili TOGG'un sitesinde bir bilgi yayınlandı. yüz bin ön siparişe ulaşılmış durumda. E şimdi yüz bin ön siparişe ulaşıldı. Peki benim gibi böyle elektrikli aracı günlük olarak kullananlar, ben bir senedir elektrikli araç kullanıyorum. Kanalın takipçileri biliyor. Bir Zoe kullanıcısıyım. yüz bin kişi, hadi diyelim TOGG'a ulaştı. Şarjı, maliyeti nasıl olacak? Biraz bunlardan konuşacağız. Günümüzdeki durumlara şöyle bir bakacağız. Özellikle şarj altyapısı ile ilgili şu an ciddi sıkıntılar var. Yani sayısal olarak araç sayısı arttığında yollarda şarj etmek, A V M'lerde şarj etmek bu işi kotarmak için yetmeyecektir. E sizin de ev ortamınızda şarj edecek bir alanınız yoksa elektrikli araçta yaşamak hiç de kolay değil. İşin diğer tarafı, dışarıda şarj ettiğiniz haliyle elektrikli otomobil L P G'li bir otomobilden daha pahalıya geliyor. Bakın altını çiziyorum. Bugünün koşullarında L P G'li otomobilden daha pahalıya geliyor elektrikli otomobil eğer dışarıda şarj edersiniz. Ve bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Şimdi yüz bin tane ön siparişin aslında temeli ne diye bahsettiğim size, insanlar çekilişe girecek. Bu zaten satılacak araba sayısı Nisan ayı içerisinde belki bin tane, işte yüzde bir şansla beraber o arabayı alıp satmaya çalışacaklar. Yani herkes eşiyle, dostuyla bu işi özellikle ticaret için yaklaştığından oldukça eminim. Yani az sayıda insan gerçek anlamda bu arabayı alıp kullanmak için bu çekilişe girmiş durumda. Tahminim on bin kişi gerçekçi bir yaklaşımla buna yaklaşıyorsa doksan bin kişi civarında da alıp satmak için bu araçlara yaklaşıyordur. Çünkü piyasadaki açlık bitmek bilmiyor. Yakın zamanda bitecekmiş gibi de gözükmüyor. Çünkü şöyle bir durum var. Önümüz seçim, seçim ekonomisindeyiz. Dolar baskılı. Dolar seçimden sonra ne olur? Dolar artınca zaten otomobil fiyatlarının uçacağından kimsenin şüphesi yok. Sadece seçim sonrası iki yönlerim var tabii ki. Hadi bu sefer bunlara girmeyelim ama genel anlamda baktığımızda T L bazında otomobil fiyatının artması zaten sürpriz olmayacaktır seçim sonrasında. Şimdi diğer taraftan Chery geliyor Türkiye'ye. Chery ile ilgili de pek çok soru işaretleriniz var. Şunu da altını çizeyim. Chery'nin kendi internet sitesinde teknik özelliklerinde araçların torku iki yüz yetmiş beş Newton metre gözüküyor ama bagaj kapağına bakıyoruz, araçlarda iki yüz doksan T yazıyor. Orada çünkü iki yüz doksan T aracın torkunu anlatıyor. Yani aracın torku iki yüz doksan ise beygirin de yüz doksan yedilik versiyon olması lazım. Sanki teknik veriler internet sitesinde hatalı yayınlanmış gibi. Chery modelleri geldiğinde bunu da irdeleyeceğim. Onu da altını çizeyim size merak edenler için. Çünkü teknik verilerle özellikle otomobil gazetecilerin anlattığının tutmadığını gördük. İşte pek çokları eski motorla geliyor falan gibi yorumlar yaptılar. Chery'nin yakıt tüketimiyle ilgili soru işaretleri var.
Çinli bir üreticinin ana pazarı bizimki gibi pazarlar olmadığı için yakıtla ilgili bir kasıntısı olduğunu zannetmiyorum motorun. Yani motor müsrif olabilir. Bunu da gerçekçi kullanımla görülme şansı var. Şimdi sadece test editörlerinin iki gazlamasıyla yakıt tüketimlerini görme şansı pek de yok açıkçası. Ama Chery ciddi anlamda talep görüyor. Yani görmez görmez diyorsunuz. E, piyasada her şey yok satıyor. Özellikle engelli muafiyetiyle bir araç arıyorsanız Chery şu an çok ideal gözüküyor. Bunlardan bir tanesini biz de OMODA beşin orta paketi için yazıldık bakalım bir arkadaşıma. O süreçlerde size anlatacağım. Yani aracın donanımı güzel, özellikleri güzel. Baktığınızda engelli muafiyetiyle erişebileceğiniz araç sayısı zaten az. Ne alabileceksiniz ki? İşte alınabileceklerden bir tanesi de açıkçası baktığımızda Chery olarak karşımıza çıkıyor. Evet. Piyasayla ilgili piyasayla ilgili hala araç yoklukları, sıralar devam ediyor. Kimi noktalarda hani bunun biraz durulduğu söyleniyor ama hiç durulduğu ile ilgili bir şey yok. Hala son hız otomobil satılmaya devam ediyor. Seçime kadar da böyle olacak gibi gözüküyor. Kimse de demiyor ki ya seçimden sonra ne olur ne gider. Herkes T L bazında değerlendiriyor. Çünkü T L bazında fiyatı artıyorsa artar. E seçimden sonra hükümet değişikliği olursa ki böyle bir ihtimal pek de düşük gözükmüyor artık. Otomobil yatırım aracından çıkma ihtimali çok çok yükseliyor. Yani bu anlamda iyi düşünmeniz lazım. Herkes kendi fikirlerini kendileri değerlendirmesi lazım. Herkesin kendine ait bir fikri var. Bununla ilgili pazar sohbetinde yine piyasanın durumuyla ilgili kendi düşüncelerimi anlatırım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.